Evet arkadaşlar, bugün size Smite'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ee, hemen hiç uzatmadan, ne oluyor lan? Al işte. Hiç uzatmadan arkadaşlar e, oyunun nasıl yükleneceğini göstereceğim. E, şurada install smite exe, şu dosya lazım bize arkadaşlar indirmek için. Bunu nasıl indirdiğimizi hemen gösterelim. E, tarayıcı, web tarayıcımıza giriyoruz. Dur şunu kapatayım. Şu neyse artık. E, ondan sonra arkadaşlar Smite yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, sonra ben tabi böyle şey e, Bitdefender diye program kullandığım için öyle gösteriyor. Şöyle giriyoruz. Lan hadi. Bu hemen çok yavaş abi internetim ya. İş yapsana kardeşim ya. Abi internet bu kadar da yavaş olmasın ya. Ya da ben şşş, aha tam giriyordu. Niye durdurdum? Allah! Çok sabırsızım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi işte daha yüklenmedi doğrusu. Biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar tabi bu site sarımsılı filan işte. Bu site gelecek arkadaşlar. Şu an yavaş, hiç beklemeyeceğim. Hatta geliyor. Ee, şurada arkadaşlar kayıt olmadıysanız Create Account'ta tıklıyoruz. Ben yanaştım, o gitmesin. Tıklıyoruz ve şu an önümüze gelecek simgeden şu simgeye tıklıyoruz. Ve önümüze gelecek simgeyi dolduruyoruz. Oyuna kayıt olmuş oluyoruz. Ee, buradan da Download Game'e basıp arkadaşlar gördüğünüz gibi Install Smite Exe oradaki dosyayı yüklüyor. kırk beş kırk dört megabayt. Ee, ben bende yüklü olduğu için yüklememe gerek yok. Hemen kapatalım. Bu arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar şimdi. Evet diyorsunuz. Yüklüyor. Please wait falan, bekleyin lütfen. Tabi arkadaşlar bende böyle hata veriyor çünkü hata değil doğrusu. Diyor ki e, Smite oyunu yüklü değil, yüklü diyor. Bilgisayarınızda yüklü zaten diyor. Size tabi böyle bir hata gelmeyecek. E, C'ye kurun, her şeyi tamam deyin. E, özür dilerim. Kuruyorsunuz, C'ye kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra tıklıyorsunuz. E, bu kadar. Ondan sonra böyle finish yazısı geliyor. Tamam, finish diyorsunuz. Bununla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tane dosya geliyor. Tabi burada e, buna benzer bir tane işaret simge olması lazım. E, buna geliyoruz arkadaşlar. Bu iki simge geliyor. Sonra şu buna değil arkadaşlar, bakın buna değil. Buna da Heroes, Diagonist and Support'a tıklıyorsunuz.
Ve böyle güncelleme kontrol et falan geliyor. Ee, böyle arkadaşlar, e, burada oynamaya hazır. Oyun sunucuları şu an şunlar açıklıyor. Ee, arkadaşlar sizde öyle yazmayacak tabii oyunu yeni yüklediyseniz. Ee, burada yüzde elli bilmem ne falan yazacak. O yüzde yüz olunca işiniz bitmiş olacak. Oyuna girebileceksiniz. Ve şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Altta bu açık olmasını istemiyorsanız şu yazı var arkadaşlar. İzin ver deyince bunu kapatsanız da altta yüklüyor arkadaşlar. Orası da öyle bir şey güzelliği var. Sonra Smite'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada burası tabi böyle de olacak. Oyna diyeceksiniz ve oyuna gireceksiniz. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Launches, Launch'a giriyoruz. Türk'e basıyoruz. Ee, Türk'e bastığımızda hatta hemen şöyle dur, olmadı. Ben İngilizce bir İngilizceye bir döneyim, sizi göstereyim. Play geldi. Şöyle Türk'e basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle diyor. Eğer Türk dilini değiştirmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Tabi beta Türk dili. Bazı yerlerde İngilizce olabilir. Ee, giriyorsunuz arkadaşlar. Oynaya bastınız mı oyuna giriyorsunuz. Orada kayıtı göstereyim. Kayıt şifrenizi, adınızı falan yazıyorsunuz. Ve oyuna giriş yapıyorsunuz. Ee, lafı çok uzatmadan hemen bu bölümü bitireceğim arkadaşlar. Çünkü işim var. Ee, arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Ben bugün Smite tanıttım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.